Beşiktaş'tan gönderilecek isimler. Başkan Fikret Orman ve Şenol Güneş arasında yapılan görüşmenin ardından teklif gelmesi durumunda satılması, kiralık olarak gönderilmesi ve tamamen elden çıkarılması planlanan oyuncular belirlendi. Beşiktaş'ın iç transferdeki harekatı şu şekilde. Ömer Şişmanoğlu. Beşiktaş'ta forma şansı bulduğu maçlarda elinden geleni yapan ancak Cenk Tosun ve Aboubakar'ın yüksek formundan dolayı yedek kulübesine hapsolan Ömer Şişmanoğlu, Malatyaspor ile transfer görüşmeleri yapıyor. Gökhan İnler. Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş tarafından kulübeye hapsedilen Gökhan İnler için sürpriz planlar yapılmaya başlandı. Teknik direktör Şenol Güneş'in çok iyi niyetli, olağanüstü profesyonel ama benim için yeterli değil dediği Gökhan İnler'in cazip bir teklif gelmesi durumunda Beşiktaş'ın yeni sezon planlamasına yer almayacak. Ersan Adem Gülüm. Şenol Güneş'in forma şansı vermedi Ersan Adem Gülüm yeni sezonda Beşiktaş'ın kadro planlamasında yer almıyor. Gökhan Töre. Beşiktaş'ta Gökhan Töre konusunda sürprizler yaşanıyor. Geçtiğimiz sezonu West Ham'da kiralık olarak geçiren ancak sakatlığı sebebiyle formadan uzak kalan Töre, sezon öncesi çalışmalarına Beşiktaş ile başlayacak. Şenol Güneş'in ısrarlı bir şekilde sağ kanat transferi istemesi ve Gökhan Töre'ye pek sıcak bakmaması Töre'yi Ümraniye'den uzaklaştırıyor. Veli Kavlak. Yaşadığı sakatlıklar sebebiyle Beşiktaş'ta forma şansı bulmakta zorlanan Veli Kavlak, bu sezon kesin olarak takımdan gönderilecek. Avusturya ve Almanya teklifler alan Veli Kavlak için Beşiktaş'ta gereken bonservis kolaylığını sağlayacak. Milosevic. Geçtiğimiz sezonu Hannover'da kiralık olarak geçiren Milosevic, bu sezonda takımda kendisine yer bulamayacak. Beşiktaş'ın kiralamayı planladığı Milosevic için Süper Lig'den Göztepe ve Malatyaspor'un devrede olduğu biliniyor. Andreas Beck. 2 sezondur Beşiktaş forması giyen Beck, Gökhan Gönül'ün transferi ardından forma şansı bulmakta zorlandı. Gökhan Gönül'le rekabet edebilecek pozisyonda bir isim ile ilgilenen ve sağ koridoru güçlendirmek isteyen Beşiktaş, Beck için de gelen teklifleri değerlendirmeye aldı. Pedro Franco. Geçtiğimiz sezonu Millonarios'ta kiralık olarak geçiren Pedro Franco için Beşiktaş 2 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Franco Şenol Güneş'in yeni sezon planlamasında yer almıyor. Aras Özbiliz. Beşiktaş'ın büyük umutlar ile transfer ettiği ancak forma şansı bulamayan Aras Özbiliz de üzeri çizilen isimlerden biri. Yeni sezonda kadroda düşünmeyen Aras için Beşiktaş 1,5 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Mustafa Pektemek. Sözleşmesi önümüzdeki sezon sona erecek olan Mustafa Pektemek'i yeni sezon planlamasında düşünmeyen Beşiktaş, Pektemek'i mecburen satmak zorunda kalacak. Başakşehir'de transfer görüşmeleri sürdüren Beşiktaş, Pektemek için 1,5 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Pektemek'in talipleri arasında Konyaspor, Malatyaspor, Göztepe ve Sivasspor da yer alıyor. Mitrovic. Beşiktaş'ta 4,2 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan ancak beklentileri karşılamayan Mitrovic kiralık olarak göndermeyi planlayan Beşiktaş, Hırvat stoper için gelen teklifleri değerlendiriyor. Boyko. Geçtiğimiz sezonu Malaga'da kiralık olarak geçiren ve performansıyla büyük hayal kırıklığı yaratan Boyko, Beşiktaş'ın yeni sezon planları arasında kesinlikle yer almıyor. Beşiktaş'ın Boyko transferinde planını satmak.
So deep in love, where do we go wrong? I won't lie to you, darling. My heart is broken.